Dizi testlerinin yeni bir videosundan selamlar. Bugün Kardeşlerim dizisinin elli beşinci bölümüyle ilgili on bir tane soru inceleyeceğiz. Sorulara geçmeden önce vaktinizi eğlenerek geçirmenizi sağladıysak kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Ve hangi dizilerin sorularının gelmesini istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hazırsanız sorularımıza buyurun başlayalım. Birinci soru. Ömer, yengesi Şengül'ü neden evden atmak istemiştir? Süreniz on saniye. İkinci soru. Akif, Suzan'a nasıl seslenmektedir? Süreniz on saniye. Üçüncü soru. Şengül ile ilgili haberleri Gönül'e kim söylemektedir? Süreniz on saniye. Dördüncü soru. Akif'in yanında çalışan yardımcısının ismi nedir? Süreniz on saniye. Beşinci soru. Süsen, Ömer'i hangi akrabalarıyla tanıştırmıştır? Süreniz on saniye. Altıncı soru. Oğulcan kimlerle akşam yemeği yemiştir? Süreniz on saniye. Yedinci soru. Celil, Akif'le çalışmaya gelirken yanında hangi yiyecek ile gelmiştir? Süreniz on saniye.
Sekizinci soru. Akif'in evine kimler girmeye çalışmıştır? Süreniz on saniye. Dokuzuncu soru. Okulda yapılan yarışmada kazanan hangi takım olmuştur? Süreniz on saniye. Onuncu soru. Ataman Koleji'nde yapılan mini konserde kimler şarkı söylemiştir? Süreniz on saniye. On birinci soru. Son sahnede Aybike ve Asiye arasındaki kavga nasıl bitmiştir? Süreniz on saniye. Bir test videomuzun daha sonuna geldik. Umarım vaktinizi eğlenerek geçirmenizi sağlayabilmişizdir. Testte kaç doğrunuz ve kaç yanlışınız olduğunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda hangi dizilerin sorularının gelmesini istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Dizi testleri sundu.